Sultanım, sultanım, Şah Sultan'ın sarayına bir araba yanaşmış. Altınları taşıyorlar.
Süleyman, mimar başından haber yok mu hala?
Çalışmalar devam ediyor. Bitince gelip gösterecekler.
Vakfım oldukça faal. Yapılması icap eden çok şey var. Darüşşifa, medrese, mektep, aşevi.
Zaman içinde olur elbet.
Aslında bir külliye içinde hepsi bir arada olsun istiyorum.
Gel.
Hünkârım, Rüstem Paşa geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, rahatsız ediyorum. Ancak mesele mühim. Derhal malumat vermem lazım.
Süleyman ne oldu?
Altınlar yeni bulunmuş Hürrem. Şah-ı Huban bulur bulmaz Malkoçoğlu'na haber göndermiş. Bizden hemen sonra geldi. Meğer altınlar saraya getirilmek üzere yükleniyormuş.
Böylesine bir hadise size nasıl haber verilmedi?
Malkoçoğlu emniyet tedbirleri almış. Saraya getirince bize haber vereceğini söyledi.
O halde nedir bu halin Süleyman? Şükürler olsun ki sultanlarımızın bir günahı yokmuş. Zaten böyle bir şey nasıl yapabilirler ki? Bu mümkün mü?
Sultanım.
Bali Bey, seni tebrik ediyorum. Aslında ben değil, sultanlarımız ve Lütfü Paşa tebrik etmeli, öyle değil mi?
Ben sadece vazifemi yaptım sultanım.
Ona ne şüphe. Sultanlarımıza haber yolla. Bundan sonra daha dikkatli olsunlar. Zira her daim onları kurtaracak bir Malkoçoğlu bulunmaz. Sadece cami değil Afife Hatun. Sibyan Mektebi, medrese, darüşşifa, imaret. Büyük bir külliye olacak.
Allah sizden razı olsun sultanım. Herkes size dua edecek.
Hatice Sultanımız nasıllar? Evlenmeyi istemiyor mu hala?
Kolay değil elbet. Onca acının üstüne.
Öyle de hünkârımızın kararı yerinde. Münasip biriyle evlenip buradan uzaklaşması lazım. Belki o vakit huzur bulur.
Şah Sultanımızla konuştum. Kendileri de aynı fikirde. Acıyla, kederle solup gitmeden tekrar can bulması lazım.
Şah Sultan kardeşini biraz düşünseydi çoktan iyileşirdi. Ama o kendi hayallerinin peşinde.
Ne hayali olabilir ki sultanım?
Benden kurtulmak. Gel Mihrimah. Senin görmeni istediğim bir şey var. Yaptırmak istediğim cami.
Çok güzel.
Mihrimah, senin neyin var?
Haberiniz yok mu? Harem çalkalanıyor. Herkes Bali Bey ve Esma'nı konuşuyor.
Senin bundan haberin var mı Afife Hatun?
Benim de kulağıma geldi sultanım. Ancak itibar etmedim. Haremde dedikodu eksik olmaz malum.
Sen kalfaları ikaz et, kimse konuşmasın.
Elbette sultanım.
Çekilebilirsin. Mihrimah hayırdır? Nedir bu telaşın? Yoksa bu dedikodu seni üzdü mü?
Hayır. Sadece bilmek istersiniz diye düşündüm. Zira Şah Sultan da haberi alır almaz Bali Bey'i yanına çağırmış. Şu anda yanında.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Esma söyledi. O da şaşkın. Dediğine göre Şah Sultan onu Bali Bey'le evlendirmek istiyormuş. Maksadı ne bilmiyorum. Ama hayra alamet olmadığı aşikar.
Sultanım, vallahi bu Şah Sultan'dan korkulur. Çok akıllıca davranıyor. Bali Bey'i kendi tarafına çekmek için daha iyi bir fikir olamaz.
Buna mani olmalıyız Sümbül. Bu evlilik olmayacak.
Bağışlayın sultanım, fakat elden bir şey gelmez. Bali Bey Şah Sultan'a hayır diyemez.
Hünkârımıza danışmadan hiçbir şey yapamazlar.
Öyle diyorsunuz ama hünkârımız neden karşı çıksın ki bu evliliğe? Sultanım merak buyurmayınız. Gözlerimi üzerlerinden ayırmayacağım.
İhmal etme Sümbül. Eğer bu evlilik olursa Şah Sultan'ın eli kolu öyle bir uzar ki Sonra ne yapsak kesemeyiz.
Sultanım, Esma Sultan Bali Bey'le buluşmak üzere Mermer Köşk'e gitmiş.
Maşallah. Esma Sultanımız da ne yere bakan yürek yakanmış.
Sen nasıl öğrendin bunu?
Mihrimah Sultan'ın cariyelerinden biri geldi yanıma. O söyledi.
Anlaşılan Mihrimah bu vaziyetten rahatsız.
Sultanım ne yapalım?
Bu buluşmayı ifşa etmek lazım.